Arkadaşlar, yeni sezonumuz geldi. E-futbola giriş yapacağız inşallah. Çok oyun çökmez yine geçen haftaki gibi. Çökerse kötü olur yani bizim için. Evet, 9 gelmiş. Arkadaşlar, bu arada Cruyff, Figo ve Rivaldo önceden gelmiş bu arada gelen kartlar. Ama şöyle önceden gelen kartlar ama hepsi aynı pakette değildi. Farklı farklı paketlerde gelmişlerdi. Ondan dolayı bunu da söyleyeyim dedim. Niye bilmiyorum. Evet, burada yeni sezonumuzun kapağı bu şekilde. Barcelona, Bayern Münih, Manchester United, Inter ve Milan var. Inter, Milan. Öyle. Evet, bu aşama ligi ödülleri. Aşama ligi. Arkadaşlar, burada sakın sözleşme yenilemizi kullanmayın. Ne olursa olsun. Çok sevdiğiniz bir oyuncunun sözleşmesi biterse bile kullanmayın. Bu arada yaz transferleri gelmiş. 11 tane futbolcu, en kötüleri umarım bunlar. Türkiye Immobile. Ciro var arkadaşlar. Immobile var. Paket açacağız. Paket açılır bundan. Ben açarım. Beşiktaşlar açar. Euro'yu merak ediyorum. Ondan sonra buradan Euro ile sadece Ciro'yu istiyorum. Di Gregorio, Mario Mario. Garip abimiz var zaten bende. Monza kartı. Ama çok yüksek seviye değiller galiba. Burada eski Şampiyonlar Ligi kartları gelmiş. Haftanın takımı olarak. Mbappe, De Bruyne, Harry Kane, Gvardiol, Hakimi, Valverde, Dembele, Jesus, Bernardo, Griezmann, Neuer, Pedri, Marquinhos, Alvarez diye böyle bayağı gidiyor. Benim buradan isteyeceğim İbrahim abi. Burada gördüğünüz gibi. İbrahim Diaz. Ondan sonra Raya'yı isterim. İngiltere'de iyi kalecim yok. Belki iyi oynuyordur. Alvarez'i kesinlikle isterim. Burada Bernardo istemem ama Pedri'yi isterim. Dembele'yi isterim burada. Dembele'nin bu kartı 100 falan oluyor. Dembele'nin o Griezmann paketindeki kartı da var bizde ama ben onu çok beğenemiyorum. Zaten en üstten kimseyi istemiyorum. En üstten vermesin bana. Bir altından versin verecekse. Valverde falan da verebilir. Ya onu da okeyim. Biz niye buradan bakıyoruz ki? Dur. Ben Pires için biriktirdiğim paralardan olmadı. Harcayacağız mecburen arkadaşlar. Ciro Immobile için. Evet, 300 de oldu paramız. İçim gidiyor içim. Şimdiden içim gidiyor. Bir de şey.
Paketi açarken düşünün. Bir de Ciro çıkmazsa. Evet. Buradan bu arada arkadaşlar eski Beşiktaş'ta Shinji Kagawa, eski Barcelona efsanesi şey geldi. Iniesta geldi. Burada işte dediğim İspanya oyuncularının paketi. Bakalım en yüksek seviye renkli kart Vinicius Junior. Ferran Torres, Ferrir, Tsygankov. Aa, buradan Tsygankov'u isterdim ama işte paket açmam buradan ben. Yüksek ihtimalle. Tsygankov'u çok seviyorum. Amcamda var. Burada Back in the game. Oyuna geri dönenler gibi bir şey. Yanlışlıkla eve tıkladım galiba. Ana ekrana mı döndük? Ne oluyor? Hah, evet. Geliyoruz. Back in the game. Yani oyuna geri dönenler. Gibisinden bir şey. Gavi, Reece James, Abraham, Gnabry ve Mason Mount. Ben buradan kim alırım bilmiyorum. Abraham alabilirim. Çok iyi kafa vuruyor çünkü. Kesin. Eminim. Zaten onun dışında çok da bir şey yok. Burada en azından. Hemen buradan acaba açsak mı bir tane? Hadi bismillah diyelim. Immobile tek de gelirse mükemmel olur. Birazcık geç alacağız. Bayağı hatta geç alacağız. Hadi. Ciro. Ciro. Ve geliyor mu? Lütfen. Oluyor. Sergio Gomez kim ya? Tanıyorum tabi de. Manchester City'den gitmişti. En kötülerden biri galiba bu. Yok. Dördüncü yani. Bari şuradan Saul Maul geleydi ya. Tanıyoruz en azından. Neyse hadi bismillah. Vallahi arkadaşlar. Aa, bir de Vol 1 diyor. Bunun Vol 2'si falan da gelecek. Amcam mesaj atıyor. Hayır, Kilman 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 yapma. Kilman'ın iki solunda Immobile var ya. Amca lütfen bir dur ya. Hadi bismillah. İstediğimiz iki oyuncuyu da çıkaramadık. Bütün parayı bitirdik. Ciro. Hayır, gelmedi ya. Şaka gibi. Bütün parayı bitirdik, gelmedi oyuncu ya. Ulan Ciro. Puy. Paketlerde yeni bir şey var mı peki? Bakalım. Messi var. Messi falan var. Geç paketleri ya. Ya Immobile gelmedi ama ya. Lan dur maça gidelim bir. Neler gelmiş bir bakalım. İki tane 100 geldiyse bir daha deneriz. Tamam bari iki tane 100 var galiba diyecektim. Bir tane 100 var bir de. <coughs> Arkadaşlar hastayım da. Hiç olmadı bu ya. Neyse haftaya bir daha gelecek zaten bu oyuncular. İnşallah o zaman gelir bari. Buradan aha. Buradan da bir tane açabiliriz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, ligime kim gelmiş? Ligim bu arada sıfırlanacakmış arkadaşlar. E-Futbol 25'i geçerken oha. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz diyeceğim de o zaman ben kanalım var mıydı hatırlamıyorum. Ben de Ter Stegen'in şu kartı vardı. Bir de haftanın takımı kartı vardı bende. Çok sinirlenmiştim. İkisini de silmiştim. Şu anda kaleci sorunu çekiyorum. Kalecim yok. <laughs> Aha, oyuncular yenilenmiş. Rafael'e Ciro gelmiş. Ondan sonra Paulista 88 miş. Sonra başka biz kim aldık ya? What? Arkadaşlar? Emrecan Terzi niye zenci? What? What do? Hell? Ne alaka ya? Arda Berk, Fahri, Kerem Merem diyor. Mustafa Erhan Hekimoğlu, Yakup Parda alınmış zaten bunlar. Ligim öğeleri falan geç. Hadi bakalım. Oyun planında ne var? Ha, benim eskiden aldığım oyuncular. Aa, Griezmann'ın o kartı var. Aa, ben bu dizilişi daha kullanırken. Oha. Provedel'le falan oynuyordum Zeisler. Ben daha bu zamanlar arkadaşlar daha çok kötü yani şu üst sıradaki mesela ilk 4, 5 hatta 5 neredeyse ilk 5 sıra, en üstteki 5 sıra daha yok. Daha ben buradayken Griezmann'ın şu kartını almışım. Griezmann'ı seviyorum diye. Vay be. Evet, E-Futbol Ligi'nde kaça düştük ya ben? Düştüm ben. 6'ya tamam. Geri zaten 3'e çıkarım diye düşünüyorum. 3'ten bir düşerim bir ara. İlk yani bir 4'ten birine düşerim kesin. Sinir krizi geçiririm. Bu penaltı uzatıldı mı acaba ya? Ona da bakalım bir. <clears throat> Evet, yine sağ tarafa doğru attım. Yine yedi. Genelde sağa atıyorum ben bugünlerde. Hep yiyor ya kaleci de. Armut herhalde. <laughs> Ters köşeyi yedi bari. Yedi yani. Dur. İleri deme. Bura uzatıldı mı sanmıyorum zaten. Bende de burada sadece Savic kaldı arkadaşlar. Trabzonspor niye transferi? Sergey Savic miydi neydi? Tam hatırlamıyorum.
Şimdi şu arkadaşlar. Transferler yenilenmiş. Ciro Immobile falan Beşiktaş'a eklenmiş. Ben de zaten arkadaşlar eFootball 25'e geçince takımlar yeniliyor. Immobile'nin kartı vardı bende zaten. Şampiyonlar Ligi haftanın takımından kalma. Bakalım Mbappe hala Paris mi? Niye? Niye Paris? Dur 81. İn 81'e. Immobile çünkü orada. Bakalım bakalım bakalım. Yok la, Immobile 91'de orada full seviyeni gösteriyorlardı. O. Dur ya da buradan lige bakalım. Ligimizin en değerli oyuncusu kim olmuş? Yeni transferlerle birlikte. <clears throat> Süper Lig dedik, Immobile olmuş. Immobile 5 yıldız mı 4 mü? Bak hemen 4'e düşürmüşler Immobile'yi. Belki 4 de hala ama bilmiyorum. Immobile en pahalımız hem de en iyisi. Şeyle birlikte, Dzeko ile birlikte ama en pahalısı olduğunu değiştirmiyor. <clears throat> Dzeko var. Livakovic, Rafa Silva yine. Savic de gelmiş, eklenmiş. Saint-Maximin de eklenmiş. O da gördüğünüz gibi oradaydı. <clears throat> İniyoruz şu an. Acaba Sara eklendi mi? Ama Sara eklendiyse bu kadar geride olmaz. Paulista. Çok garip durmuş burada da Paulista ya. Sarışın saçlı. Pedro Malheiro eklenmiş. Nwakaeme eklenmiş. Pardon, Nwakaeme. Borna Barisic de eklenmiş. Yani transferler eklenmiş. Ama galiba şey eklenmemiş ya. Şurada Serdar Dursun da Alanya'ya eklenmişti. Şurada Galatasaray'a bir bakalım. Hop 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 hop. Sara. Sara burada bir yerdedir. Yüksek ihtimalle. AJ'ler de eklenmiş, güzel. Güzel diyorum da ben sanki ne yapacağım, Galatasaraylıyım sanarsın. Zaten burada da yok. Sara eklenmemiş daha. Daha yeni transfer oldu çünkü bayağı yeni. <clears throat> Yüksek 14 tane şeyimiz var. Bakalım. E-futbol parası hiç yok. Şu yeni çıkardığımız oyunculara bakalım. Sonra full seviyelerini ayrı bir video olarak atacağım. Bütün oyuncuların. Ciro Immobile orada en az 97 oluyordur ya. Şimdi listelenenleri sırala. Alınma sırası. Saul, Kilman ve Gomez var. Ya bunları da fullerken içim gidecek ama yapacak bir şey yok. Pires parası gitti şu Armut'a işte ya. Fullleyemedik Saul'ü. İptal et. Kaydetme diyeceğiz. Kullanmadığımız oyunculara basacağız. Zaten bunları da kullanmayacağız. Çaktırmayın.
De Bruyne'nin acaba şu kartını basayım ben ya. Ne yapayım? De Bruyne'yi ben 1000 tane De Bruyne var. <clears throat> Niye fulllediysem artık. Saul. Bakalım kaç oluyormuş Saul. 96 oluyordur bari ya. Aa, harbi 96 oluyor. Hızı çok düşüktür kesin. Aa, iyi. Dayanıklılık. Yani. 7.5. Kesin 96 filandır. Kilman 81 seviyeden başlıyor yine. Burada bir tane abimiz. Kilman'ı tanımıyorum. Bu arada burada açık açık söyleyeyim. Şöyle tanımadım. Bakayım bir. Danilo'yu basabiliriz. Danilo da var bende çünkü. <coughs> Evet. Burada bunu da fulllemiştik. 93 mü? Defans özellikleri o kadar ağam şahım değil ama yani. Böyle kaleci olsaydı şurada bir tane de. Burada Sergio Gomez vardı. Dur, yanlış yere tıklamışız. İyi, uzmanlık aktarımı diyelim. Hop. İyice inelim. Sonra şu kartını bassak mı? Neyse, biraz daha kalsın bu. Olmuyor mu bassam? Ya da Lisandro'yu bassam mı ya, bilmiyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Havalar zaten çok sıcak. Biz bir de Antalya'da yaşadığımız için ekstra sıcak. +1. Hadi şu paradesi bas gitsin. Biraz da kendimiz full deriz. Ah, şu para harcadım topçulara bak ya. Şöyle bassak bir tane yetti. 2 4 10. Yok, 7. Tamam, biraz daha kar etmiş olduk. Ya Gomez'den kar etsen ne olur Rüzgar ya. Bu da 92. Çok boş topçular çıkardık. Yoro'yu da çıkaramadık. Immobile'yi de çıkaramadık. Hiçbirini çıkaramadık. Şimdi şunlar bir kadroya koyalım. <laughs> Acaba Deschamps'la artan var mıdır? Neyse, bir tane daha açacağız. Orada Euro gelmesin bari de Ciro gelsin ya. Şimdi şunu aldık. 97. Saul 97'ymiş. Sonra burada bir tane abimiz vardı. Kilman mı neydi? Bu da 97. Kartlar ama arkadan güzel duruyor. Şu Kobel'le benziyorlar. Şunu da şöyle yedeklerden birini çıkaralım. Davis'i çıkaralım. 96 zaten bu da. Hepsi çok kötü. Bir tane adam akıllı topçu çıkartamamışım ya. Tabii oyuna yeni başlayanlar için iyidir. Ama benim hiçbir işime yaramaz bunlar. Kullansam kullansam etkinliklerde kullanırım ben bunları. Dur şu kadroyu geri hatırlayayım bir ayarlayalım.
Bundan sonra kimi çıkardım? Ramos'u çıkardım. Ama arkadaşlar harbi ya. Niye Immobile gelmedi ki oyun puy sana. Keşke Beşiktaş'ı seçeydik. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun oldu ben. Kadro ayarlarım yine. Siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.